Eskiden annem beni "Çağlar hadi oğlum ezan vakti oldu, eve gel yemek yiyeceksin" diye çağırırdı. Şimdiki çocuklarda böyle bir durum yok. Eve geliyor, önlüğünü bir kenara fırlatıyor, akşama kadar bilgisayarın başında tıkır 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 oyunlarını oynuyor. Oynuyor ama kendine ne kadar zarar verdiğini de çok farkında değil. Sürekli kambur duruyor, bakıyor, elleri ağrıyor, gözleri ağrıyor. Bu sorunları çözmek için elinizden geleni de yapıyorsunuz haliyle. Ama neler yapmanız gerekir? Gelin birlikte bakalım. Bilgisayar başında otururken sırtınız düz olmalı. Ve ekrana bakış açınız boynunuzu düz tutacak şekilde olmalı. Boynunuzun pozisyonu otururken oldukça önemlidir. Yani siz baktığınızda ekrana dümdüz bir görüntü açınız olmalı. Eğer daha aşağı ya da daha yukarı bakar ve bunu uzun süre yaparsanız boynunuzda ciddi arazlar oluşabilir. Dolayısıyla ekran mutlaka gözünüzle aynı hizada kalmalı. Klavye ise görüş açınızın hemen dışında durmalıdır. Böylece hem ekrana konsantre olup hem de ellerinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Klavye kullanırken ellerin pozisyonu oldukça önemlidir. Parmakları klavyeye dik bir açıda tutmak sizi oldukça rahatlatacaktır. Sanki elinizin içinde bir portakal varmış gibi düşünebilirsiniz. Bilekleriniz ne kadar düz olursa ileride o kadar az acı çekersiniz. Bunun için başka türlü klavyeler de var. Biz bunlara RSI klavye diyoruz. Parmaklarınız dik açıda çok gizli parola yazacaksınız. Genellikle parmaklarınız A, S ve D tuşlarında olmalıdır ki çok gizli parola yazdığınız zaman rahatlıkla elleriniz hareket edebilsin. Anti-RSI klavyelerde el pozisyonunuza uygun olarak tuşlar belli bir yatay açıklıktadır. Dolayısıyla parmaklarınızı klavye üzerine yerleştirdiğinizde bilekleriniz oldukça düz kalır ki bu da sizi hiç rahatsız etmez. Dolayısıyla RSI klavye kullanmak her zaman için sağlığınız için daha iyidir. Mouse'u seçerken elinizin ergonomisine uygun olmasına dikkat edin. Bir insan eli normalde dururken şu pozisyondadır. Mouse'unuz da elinizin bu doğal pozisyonunu destekler biçimde seçilmelidir. Üstü hafif tümsekli olmalıdır. Mouse'u kullanırken parmaklarınızı rahat bir şekilde mouse'un üzerinde tutmalı ve hareketlerinizi oldukça yumuşak olarak yapmalısınız.
Bilgisayar kullanıcılarının alışık olduğu iki tip mouse vardır. Bunlardan bir tanesi kablolu mouse'tur ki bu bir kablo aracılığıyla mouse'unuzu bilgisayara bağlar. En güzel yanı da hiçbir zaman pilinin bitmemesidir. Kablosuz mouse'lar biraz daha rahattır. Tek kötü yanları ise arada bir pillerinin bitmesidir ki eminim yanınızda pil taşımak istemezsiniz. Günümüzdeki kablosuz mouse'lar o kadar gelişmiştir ki sadece dokunarak bile üzerindeki sensörlerle yaptığınız hareketleri bilgisayara iletebilirsiniz. O yüzden kullanımları oldukça rahattır. Dizüstü bilgisayarlarda çalışmak oldukça farklıdır. Bakın göstereyim. Bir dizüstü bilgisayarı masaya koyup açtığınız zaman boynunuz hep aşağı bakar. Halbuki böyle bir pozisyonda çalışmayı, hele hele uzun süre çalışmayı hiç kimse istemez. Çalışırken boynunuzun sürekli aşağıda olması ve işinize konsantre olmanız da boynunuzda belki de onarılamayacak problemlere sebep olabilir. Bunun için de uzmanlar çok basit belli aparatlar geliştirmişler. Aparatınızı alıyorsunuz ve tam ekran gibi görüş açınıza göre ayarlayıp boynunuz aşağı bakmayacak şekilde makinenizi kullanabiliyorsunuz. Üstelik klavyesi de belli bir açıda yükseldiği için oldukça rahat bunu kullanabilirsiniz.